Buyurun ablam. 27 lira. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak, neler yaşanacak hepsi analiz videomuzda. Geçelim videomuza. Mahir baba olacağını öğrenince ne yapacağını şaşıracaktır arkadaşlar. Bir taraftan da Asiye ve çocukları, diğer yanda Cihan. Mahir bakalım ne yapacak. Kendi çocuğu için sevdiği kadın da çocuklardan vazgeçecek mi? Çok vazgeçmek de çok da kolay olmayacak arkadaşlar. Asiye yine tek başına kalacaktır. Cemal Asiye'yi sahiplensin, artık tüm gerçekler öğrensin diyorsanız videoyu beğenin, sayımızı görelim. Hoşçakalın.